Mi yün açma makinesi. Önceden bu kadınlar saatlerce uğraşıp taraklarla, ellerle açtıkları yünü biz hemen hemen yedi senedir makineyle açıyoruz. Ee, Yüksekova halkımıza sunduğumuz çok güzel bir fırsat. Tabii e, şu anda hani önceden hep yün kullanılıyordu. Şu anda silikon ve elyafa döndü. İşlerimiz bayağı bir düştü. Ama ona rağmen biz bu işi devam ettiriyoruz. Yani yapmaya devam ediyoruz. Hani bildiğiniz üzere Yüksekova soğuk bir yer, soğuk bir memleket. Hani özellikle yün daha sıcak olduğu için yün tercih ediliyor. Bu taraftan verdiğimiz zaman <clears throat> şu alt kısımdan pisliği döküyor. Ondan sonra şu kısma geçene kadar bütün pislik makinenin dip kısmında kalıyor. Temiz yün karşı tarafa geçiyor. Şimdi böyle olduğu zaman da yünün içindeki ne kadar pislik, çer çöp varsa makinenin dip kısmında kalıyor. Temiz yünü karşı tarafa geçiriyor. Önceden bir torba yünü e, örnek alalım. Bir kadın nereden bakarsan bir gün, iki gün boyunca uğraşıyordu.
Ta ki onu temizleyene kadar, şey yapana kadar o sırt ağrısı, o hani etrafının kirlenmesinden şey yapalım. Ama şu anda en fazla bir yarım saatimizi alıyor ve elden daha temiz bir yün çıkarıyoruz. Ailecek bu işle uğraşıyoruz. Baba mesleği. Bir hemen hemen sekiz senemizi doldurduk Allah'a şükür. Ama tabii dediğim gibi çok fazla hani yünden değil de silikon ve elyafa milletimiz kaydığı için biraz işlerimizde azalma oldu. Bayağı bir azalma oldu. Şimdi şöyle diyeyim, eskiden herkes yün e, yorgan kullanırdı. Ama şu anda yünü değil de silikon yorganlara şey yapıyorlar, tercih ediyorlar. Ama halbuki baktığınız zaman hani sağlıklı olan yün. Sıcaklık açısından da yün. İşte burada gördüğünüz üzere açtığımız yün var. Bu yünü de makineden geçirdikten sonra aynen poşetlerine, torbalarına yerleştirip sahibine teslim ediyoruz.